Konyaspor'da biz de galip gelememiş iki takımdık 3. haftaya kadar. Ki geçen sene Konyaspor kendi tarihi başarılarından birine imza atmış bir takımdı. Bu sene de camia olarak istedikleri gibi başlayamadılar lige. Onlarda bunun gerilimi vardı. Gol atamamışlardı. Biz de adapte olmaya çalıştığımız hem oyun anlamında hem de mental anlamda Süper Lig'de henüz gol atamadık ve galip gelemedik ya da puan alamadık. Bu anlamda iki takım için de bir kırılma maçı gibiydi. Bu psikolojik anlamda diyebilirim. Maç öncesinde söylediğim gibi hem duygularını hem de taktiksel stratejisini ne daha doğrusu sadık kalan takımlar, kalan takım daha baskın çıkacaktı. Yani hem oyunu oynayan hem de bu kırılma anlarında, çok da sevmediğim bir tabir bu kırılma anları. Yani çok da inandığım bir şey değil yani futbolda. Oyuna dönebilmeliydik. Mesela buradan genel analizden şeye dönelim. Kendi analizimize. İlk yarı 2-1 içeri girebilirdik galip. 2-0 mağlup içeri girdik. Hem set oyununda hem de top rakipteyken ve duran toplarda geniş bir hazırlığımız vardı Konyaspor'a karşı. Ki bence skordan bağımsız söylüyorum bunu. Konyaspor'un belki de en zorlandığı maç oldu bu. Hem oyun kurma anlamında hem çok fazla pozisyon verdiler bize. Çünkü çok fazla pozisyon yarattık. Yine hücumda hücumu enlemesine tüm alanlarıyla kullanarak iç koridorları, merkezi, kenarları kullanarak pek çok hücum opsiyonu yarattık ve gol şansı yakaladık. Duran toplarda hakeza öyle çok fazla. Yani kalenin tam bir metre önüne kadar getirdiğimiz pozisyonlar oldu ama topu içeri atamadık. Yani futboldaki en kolay golleri atamayıp en güzel golleri yedik. Bu Konyaspor'un başarısına asla burada şey yapmıyorum, gölgelemez. Burada aslında bir farkı ortaya koymaya çalışıyorum. Yani çok kolay şeyleri sonuca çeviremedik ama rakipte çok daha zorlarını sonuç alabilecek isimler vardı. Yani bu aslında bir yerde duygularını kontrol edip golü atanlarla duygularını kontrol edemeyip golü atamayanların maçıydı bugün. Skor da bu şekilde şekillendi. Biz 2 ay önce Süper Lig'e çıktığımızda, ki Süper Lig'e çıkış sürecimiz inanın bir belgesellik bir süreçtir. Büyük bir emek, organizasyon, yani alın teri, ne derseniz deyin yani. Filmselleştirecek pek çok öge vardı içerisinde. Bu, açıkçası bunu herkese söylüyorum. Bunu kıymetini bilmemiz lazım. Yani Süper Lig'e çıkmanın kıymetini, bu ligin kıymetini bilmemiz lazım. Nerede olduğumuzun farkına varmamız lazım birincisi. Bunu şöyle açabilirim içini biraz daha. Ben yaklaşık 6 sezon Süper Lig'de yardımcı antrenörlük yaptım ve takım oluşturma süreçlerinde, sezona hazırlık süreçlerinde aktif rol alan bir yardımcı antrenördüm. Ben Süper Lig'in ne olduğunu çok iyi biliyorum. Ve 2 ay evvel de şampiyonluk gecesi yaptığım konuşmada 48 saat içerisinde yönetim kurulu bir toplantı yapacağımızı ve Süper Lig'e nasıl hazırlanmamız gerektiğini söyleyeceğimizi söylemiştim. Bu toplantı yapıldı.
O toplantıdan bugüne biz teknik heyet olarak ve futbolcu olarak tüm hazırlıklarımızı fiziksel, taktiksel büyük bir organizasyon kapasitesi içerisinde yaptığımızı düşünüyorum ki sahada da zaten birazdan belki soru cevapta daha net ortaya çıkar. Sahada bunu gördüğünüzü umut ediyorum yani. Bir organizasyon kapasitesi olan bir takım olduğunu. Ama sonuç niye olmadı diye sorarsanız sonucu belirleyen faktörleri daha kuvvetliydi rakibin. Ve Süper Lig'de sonucu belirleyen faktörleriniz belirgin değilse sonuç alamazsınız.
Var mı sorusu?
Emre Tanrıver, GZT Spor.
Tabii ki.
Hocam, Süper Lig'de Kayserispor'la birlikte kadrosunu fazla güçlendiremeyen takımlardan birisiniz. Kayserispor'un transfer yasağı var.
Hemen ek yapacağım ama Kayserispor Süper Lig'den koruduğu bir kadrosuyla devam ediyor.
Evet.
Evet.
Kayserispor'da ayrıca transfer yasağı da var. Sizin şu an bulunduğunuz konumda olmanızın bir nedeni de belki de kadroyu fazla güçlendirememeniz. Peki bu kadar gecikmenin sebebi neydi? Bu kadro transfer planlamasında durum nedir?
Şimdi ben geçen sene ilk profesyonel teknik adamlığım. Hep böyle teknik adamlığa başlarken, başlamadan önce bir hazırlık yaparken ben neler yapmalıyım, neler yapmamalıyım diye kendi kendime böyle notlar alırdım. Ya da kendi kendime feedback yapardım. Mesela yapmak istemediğim en büyük şey şikayet etmek. Yani ben az önce dedim ki 2 ay önce bir rapor verdim. O raporda her şey vardı ki sizlerle de yaptık zaten röportaj. O ayrıntılı olarak neler lazım olduğunu söyledim. Ama artık lig başladı. Benim artık işim ligde maçlara hazırlanmak yani. Oyuncu izlemek, transfer düşünmek değil. Rakip nasıl oyuna başlıyor? Nasıl onu durdurabilirim? Nasıl, nerede boşluk veriyor? Nasıl oradan faydalanabilirim? Bunları düşünmek. Yani az önce de söyledim. Çinli Bilge'nin söylediği gibi yani Tanrım bana değiştirebileceğim şeyler için güç, değiştiremeyeceğim şeyler için sabır ver. Transferi ben yapamam. Bunu konuşmayı da hoşlanmıyorum, onu da söyleyeyim.